Memurlara Haber kanaldan hepinize güzel bir gün diliyorum. Bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Sizler adına videoyu yapıyoruz. Problemlerinizi bu videoda dile getiriyoruz. En azından sendikacılar görsün, siyasiler görsün, YouTube ana sayfasına çıksın. Bu videoyu hemen beğenin hemen alttan. Toplu iş sözleşmesinde olması gereken ve meclise sunması gereken maddeler 696 KHK hükümleri ve maddeleri iptal edilip 375 sayılı kanun 23. ve 24. maddeleri değiştirilerek 696'lı işçilere tayin hakkı gelmelidir. Görev tanımları gelmelidir. Görevde yükselme gelmelidir. Diploma ve mezuniyet farkları olmalıdır. Teknik personel farkları olmalıdır. Çalışma saatleri 40 saat olarak düzenlenip ek nöbetler kaldırılmalıdır. Zam oranları enflasyon %5, %10, %15 şeklinde olmalıdır. Belediyelerdeki iştirak şirket modellerinden çıkılması ve TDY'lerden onların da faydalanması gerekmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi kardeşlerimizin sürekli olarak 12 ay işten çıkarılmadan çalışılması gerekmektedir. Bu konuda bir düzenleme yapıldı ama 11 ay 29 gün çalışma olayı geldi ama bugün müjdeyi verelim. Az önce videosunda yaptık. Milli Eğitim Bakanlığı'nda boş kadrolara bu geçici işçi arkadaşlar geçişleri sağlanacak, bilginiz olsun. Yazı bugün geldiği an itibariyle bu bilgiyi de verelim. Orman Bakanlığı'ndaki işçi arkadaşlar ve Tarım Bakanlığı'ndaki işçi arkadaşlar ise daha önce yapılmıştı bu olay, bilginiz olsun arkadaşlar. KİT'lerde taşeron olarak bekleyen %70 barajına takılmış yemekhane, HBS, Fonet gibi tüm çalışanların bir an önce kadroya geçirilmesi, bu konuda da bir an önce adım atılmalı. Şu ana kadar AK Parti'den bir adım gelmedi. Ta seçim öncesi taşeron meselesiyle ilgili kadroyu alacağız demişti ama AK Parti şu an Kasım ayına giriyoruz. Şu ana kadar bir adım atmadı arkadaşlar. Yani şu saydığımız maddelerde şu an sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlar için bugünlük bir Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir yazı yayınlandı. Milli Eğitim Bakanlığı'nda boş kadrolar varsa oraya bu arkadaşlar geçirilecek. Bilginiz olsun. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışma başlatıldı. Daha önce geçici işçi arkadaşlar adına Orman Bakanlığı, Tarım Bakanlığı gibi kurumlarda geçişler başlamıştı. Onları zaten geçtiğimiz 2 ay önce Türkiye'de ilk kez sizlere sunmuştuk. Çalışma saatleri 40 saat olarak düzenlenmeli. Kamu işlerinde birçok kurumda 45 saat olarak imzalanıyor. Bu konuda da adım atılmadı. Adım atılması lazım. Burada tabii iş sendikalara düşüyor. Teknik personel farkları, diploma mezuniyet farkları, görevde yükselme, görev tanımları, bu konularda hakkında da sendikalara görev düşüyor. Sendikalar bu konuda toplu iş sözleşmelerine adımları atmalıdır. Tayin hakkı ise sendikaların yapacağı bir şey yok açıkçası, çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun değişikliği gerekiyor. 696'lı işçi arkadaşlar adına tayin meselesi de bir an önce gündeme gelmelidir. AK Parti bu konuda bir an önce adım atmalıdır. Bu konuda da maalesef AK Parti nedendir bilinmez hala adım atmadı arkadaşlar. Dediğim gibi biz bu videoyu şu an 31 Ekim akşam saatlerinde yapıyoruz. Yani 1 Kasım'dayız itibariyle diyebiliriz. Kasım ayı itibariyle hem tayin hakkı noktasında hem taşeron işçilerin kadroya geçmesi noktasında bir adım maalesef atılmadı arkadaşlar. 696 KHK ile işkur ayrımı kaldırılmalıdır. İşçiler eşit seviyede olmalıdır. Dediğim gibi 696'larda zorunlu emeklilik muhabbeti vardı. Zorunlu emeklilikle Mart ayında kaldırıldı. Yine o da seçim öncesi kaldırıldı ama Mart ayı öncesinde işçileri zorunlu olarak emekli edilen işçilere de en azından bir kez bir hak verilmeli ve isteyenler işe geri dönüşü sağlanmalıdır. Bu konuda da AK Parti bir adım atmalıdır. Sendikalara da duyuralım. Bu konuda bir adım atın. Meslek kodlarıyla yapılan işe göre düzenlenmeli meslek kodları. Bu konuda da çok mağduriyet var. Hatta web sitemiz memurlarhaber.com'a, YouTube kanalımıza çok sayıda böyle mail geliyor, mesaj geliyor videoların altlarına, haberlerin altlarına. Sizleri unutmadık arkadaşlar. Meslek kodu mağduriyeti adına videolar üretmeye devam ediyoruz. Haber, bakın böyle haberler yapmaya web sitemizde devam ediyoruz. Sizler adına bu problemde bitene kadar haber, video yapmaya devam edeceğiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Toplu İş Sözleşmesi güncellenerek işçiler hakları bir an önce verilmelidir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda da Toplu İş Sözleşmesi yeni haklar bir an önce gelmeli. Öz Sağlık İş Sendikası'na duyurulur. Sendika aidat kesintisine indirime gitmeli. Birçok sendika, genelde sendikacıların işine gelmiyor bu olay arkadaşlar. İşçinin bir günlük yevmiyesini çat diye kesiyor. Çok az sayıda sendika %30 ya da %35 şeklinde alıyor bir günlük yevmiyeyi ama sendikaların %90'ı işçilerin alın terinin bir günlüğünü bana vereceksin diyor ve çat diye kesiyor. Sendikalar en azından insaflı olmalı, biraz daha düşük aidat kesintisine gitmelidir. Memurlarda olduğu gibi işçi hangi sendikaya üyeyse aidat o sendikaya kesilmeli ve aynı şekilde 3 ayda bir sendika ödemesi yapılmalı. Kesilen aidatın yaklaşık 3 katı geri ödenmektedir memurlarda. Memurlarda bu olay daha düzenli. Keşke işçilerde de böyle bir olay olsa. Bu olay yine sendikalarda bitiyor. Sendikaları göreve çağırıyoruz. Özel güvenlik görevlisi yaka kartları yenileme işlemlerinin kaldırılması ya da yenileme masraflarının kurumlar tarafından ödenmesi. Bu konuda bazı sendikalar, bazı kurumlar toplu iş sözleşmelerine bu konuda adım attılar ama her kurumda yok maalesef. Yine burada sendikalara iş düşüyor. 5188 sayılı özel güvenlik görevlisi yasası genişletilmeli. Vergi dilimleri, bu da önemli. Maaşlara neredeyse %15, %20 civarı maaş zammı gelmiş kadar önemli bu olay. Vergi dilimleri bir an önce sabitlenmeli, %15'e sabitlenmeli hatta bize göre. Özellikle %15 vergi dilimiyle %27 vergi dilimi arasında 833 TL YMY'de 2800 TL civarı oynuyor arkadaşlar. Yani çok büyük oran bu. Güzel para bu. Ayda neredeyse bir maaş ekstradan vergiye gidiyor.
Bir yılda neredeyse bir maaş ekstradan vergiye gidiyor. %27 vergi dilimiyle %15 vergi dilimi arasında. Özellikle kamu çalışanları burada bazı işçi arkadaşlar yanılıyor. Diyor ki sadece işçilerden vergi kesiliyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hem öğretmenlerden hem polislerden hem askerlerden, yani düz bütün devlet memurlarından, kamu işlerinden olduğu gibi aynen aynı şekilde %27 ve %20 vergi dilimi kesiliyor. Herkes hemen hemen aynı şekilde 5. ayda %20 vergi dilimine, 6 ya da 7. ayda da en geç %27 vergi dilimine girip maaşlar düşmeye başlıyor arkadaşlar. Bakın Emek Sağlık Sendikası bunları paylaştı. Emek Sağlık Sendikası'nda kutluyoruz. 4857 sayılı İş Kanunu güncellenip kamuya uygun hale getirilmeli de diyor. Bütün bu problemler biliniyor. AK Parti bu konuda bir an önce adım atmalıdır. AK Parti artık kamu işçilerini, kamu çalışanlarını üzmemelidir. Ocak ayında da yaptığımız hesaplamalara göre arkadaşlar, daha önce de videosunu yaptık. Burada da belirtelim. Memurlara, memur emeklilerine %50'ye yakın bir enflasyon farkıyla dahil olmak üzere bir maaş zammı olacak. Kamu işlerine ise Ocak ayında zam alacak işleri adına konuşuyorum. Yaklaşık %30 ile %35 arası bir enflasyon farkı da dahil maaş zammı yapılacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada önemli bir fark var. Ocak ayında ve Temmuz ayında zam alacak işler adına konuşuyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Eğer farklı aylarda zam alacaksanız bu oranlar sizleri ilgilendirmiyor arkadaşlar. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bütün bu haberlere web sitemiz memurlarhaber.com'dan 7/24 ulaşabilir. Bütün ekranda gördüğünüz bu haberleri web sitemiz memurlarhaber.com'dan okuyabilirsiniz. Bu haberlerin hepsini Instagram'da story atıyoruz. Kaçırmamak adına Instagram'da bizi takip edebilirsiniz. Linki videonun altında var arkadaşlar. Tıklayın, takip edin. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın.